Flash TV yayın hayatına geri mi döndü? Bir dakika, bir saniye. Herkes şu anda dursun. Bu ekip birlikte program mı yapıyor? Bu ekip birlikte program yapıyor değil mi? Bir kere zaten Seyhan Soylu var. Seyhan Soylu var. Flash TV bu işi çok iyi biliyor.
Ece
Nihat Doğan ile Tuğba Ekinci canlı yayında birbirine girdi. Ece Ronay sebepli mi? Olay nedir? Ekibi bir görmek istiyorum komple.
Ronay'a tekrar ediyorum. Kendi Kürt kimliği üzerinden, Kürtlüğü üzerinden kızı istihza edenler, kıza itibar suikastı yapmaya çalışanlar,
Ne yapanlar?
Çalışanlar.
sadece Kürt diye kızı bir terör örgütü üzerinden kızı linç etmeye çalışanların da karşısındayım. Bak bu da böyle
Tamam lan izledik ya. Uf, ya ben her şeyi unutuyorum bu ara ya. İzledik tabii, gördük lan.
biline.
Onu
Aa, daha neler bunlar
Bu da
görmedik ama.
pırıl
böyle biline.
Evet, doğru söylüyor.
Bu da böyle biline.
Doğru söylüyor.
Yeter artık. Yeter bu tahammülsüzlüğümüz.
pırıl pırıl çocuklarsınız, daha neler.
Sizlerin de ne yaptığını ben çok iyi biliyorum. Sizlerin geçmişini Türkiye biliyor. Haddinizi bileceksiniz. 20 yaşında bir kız sırf Kürt kızı diye
Vicdansızlar.
Nihat Doğan racon <laughs> kesti.
kızı da bu şekilde böyle toplum önünde istihza etmeye, linç etmeye, haysiyet cellatlığı yapmaya, itibar suikastı yapmaya
Haysiyet cellatlığı 10 numara laf. <laughs> Haysiyet cellatlığı. Bak dikkatinizi çekiyorum.
kim kalkışırsa elini kırarım. Açık ve net. Açık ve net.
Helal olsun
Bahar Candan, Nihat Doğan, Seyhan Soylu, Tuğba Ekinci, Ebru Polat. Yani şu ekibi yan yana getirmek müthiş bir zekanın ürünü. Ben size o kadar diyorum. Muhteşem bir zekanın ürünü hem de abi. Helal olsun yani kimle çalışıyorlarsa arka planda helal olsun.
sana vallahi Nihat.
Açık ve net.
Ve ben de şunu söylüyorum arkadaşlar.
Bak şimdi.
Lütfen başkaca programlardaki kişiler kendi geçmişlerine
Eleştirin.
Demek benim Bobros peruğumu Seyhan Soylu almış ha. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım. Ne istedin ki? Bir yayında takacaktık yani.
bakmadan ve yapmış oldukları eleştirileri kendilerine empati yapmadan, aynada kendilerini gözlerini
Al sana haber yapın.
Bu ne be?
kaçırtacak kadar yapmış olduklarının çirkinliklerini göremeden başkalarına çamur atarlarsa Ece Ronay'ın yanında ben de varım.
<laughs>
Ve şunu da söylüyorum. Bundan sonra herhangi bir şekilde herhangi birinin Birbirine böyle atmış olduğu, işte birini birine kavga ediyor. Yok FETÖ'cü, öbürü PKK'lı. Sırf Kürt olduğundan dolayı bu ülkede 21 milyon Kürt vatandaşımız var. Ve o 21 milyondan biri bu kardeşimiz. Bu ülkeye canını, kanını veren Kürtlerden o da.
Seyhan bir şey söyleyeceğim bak.
Yani onun için PKK ile özleştirerek Kürt halkını özleştirmenin bu kadar çirkin bir söylem olamaz.
Seyhan bir şey söyleyeceğim. Seyhan,
Ciddi söylüyorum, çok çirkin yani.
teşekkür ediyorum. Çok güzel. Arkadaşlar şuraya bağlıyoruz.
Nihat Doğan eski kanlı bıçaklısı bu arada. Hem şeyin hem Bircan Bali'nin hem Seren Serengil'in hem de Deniz Akkaya'nın eski kanlısı. Çünkü birlikte program yapıyorlardı. Bircan'a Bircan'a oradan kıl. Pardon, Ceren Serengil, çok özür diliyorum. Geçtiğimiz gün sevgili Ceren Hanım'ın bir videosu geldi bana yine. Demet Akalın bir kıyafet giyiyor, diyor ki ay bu net marka bir elbise, çok güzel elbise diyor. Ondan sonra Deniz Akkaya dönüp diyor ki Hadise'nin bu diyor. Ay Hadise'nin markasındaki elbiseler çok çirkin diyor.
Ben Kürdüm. Ve ırkımla da gurur duyuyorum. Kürtlüğümle gurur duyuyorum.
Of.
Değil bir defa dünyaya gelmek, bin defa da dünyaya gelsem yine Kürt Fatma'nın, Muşlu Kürt Fadıl'ın oğlu olarak dünyaya gelmek isterdim. Kısa bir Kürtçe bir şey okumak istiyorum ve ondan sonra sözü size vereceğim.
Biz de Türk'üz anneciğim.
Sen de biliyor musun söyleyeceği şarkıyı?
Biz de Türk'üz.
Bakalım.
Evet, hepimiz Türkiye'liyiz.
Nihat Bey. Hayırdır?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, hangi kamera?
Burada yanlış bir söylem var.
Sen? Ha.
Ya yapma, yapma, yapma.
Çünkü arkadaşlar elinde tutmuş olduğum bayrak, bak Canikom, elinde
Ha, hayır canım, bunu tutarken söyle diye dedim.
Allah'ım ya benim bunu
Bunu tutar.
Canikom
tutmaya ihtiyacım yok. Bu bayrak her zaman benim başımın üzerinde.
Hayır.
Bu bayrak Türk'ün bayrağı da değil.
alayım.
Bu bayrak Kürd'ün bayrağıdır.
Ne oluyor şu an mikrofona?
Bu
Tamam öyle söyle.
Bravo.
bayrak Arap'ın bayrağıdır. Biz bayrakçılık yapmıyoruz.
Bravo. Bravo.
Tamam.
Tamam mı Tuğba'cığım?
Bravo.
Bunu söyle diye söyledim.
Tuğba'cığım işte yani bu da yanlış.
Bu da yanlış.
Niye?
Her Kürd'ün yanında sürekli böyle bir bayrak
Wow. Of, çok böyle aşırı böyle duyar duyar yani. Duyar duyar herkes. Ne oldu bir anda böyle? Ne oldu bir anda böyle? Magadiso hoş geldin aramıza, <laughs> merhabalar.
Hayır.
dayatması, vatan dayatması.
Bugün 10 Kasım diye hatırlattım.
Atatürk'ü de andık şimdi yani.
Ama olsun, orada duracağını.
Bu yaptığın iyi bir şey değil ki. Biz de Kürdüz.
Hayır canım.
O zaman Seyhan sen de Arap da olabilirsin. Bu ne biçim bir
Vallahi
Hayır bunu hayır bak.
Hayır, bu yanlış.
ben şunu söylemek istiyorum.
Bu yanlış.
Bir saniye lütfen.
Bak ben Kürt de olsam, bak
Sanki her Kürt, sen Kürdün ben
Arkadaşlar müsaade edin.
ben Kürt de olsam.
Türk'üm. Kıza Kürt diye neler diyorlar kıza?
Ama
Konumuz o.
Peki Tuğba Ekinci neden kamuflajlı? <laughs> Yani çok özür dileyerek. Tuğba Ekinci neden kamuflajlı?
Bence de Ece Ronay kahkaha atacak ama tutuyor kendisini. Bahar Candan'a
Konumuz Türklük Kürtlük
Bak,
bakar
meselesi değil ki.
Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürdüm de
mısınız?
Buyur abi.
derken Türk'üm demeyi bileceksiniz.
Allah aşkına sadece Bahar Candan'ı izleyin.
O ne münasebet ya?
Ne münasebet ya.
Alevi de olsan Türk'üm, Aleviyim.
Ya ne alakası
Başını Allah
Yok ya.
var ya?
O
Ya
Allah söyle,
nereden çıktı ya?
saçmalıyorsun ya.
ölür müsün söylesen? Ölür müsün?
Yani arkadaşlar saçmalamaya
Ha bu ne?
Ölür.
O zaman
başladınız lütfen.
Bu da benim doğrum, tamam.
biz de sana şey mi diyelim? Hayır ben de sana, o zaman sen de diyeceksin ki ben
Evet.
Bu da benim ayıbım olsun.
Türk'üm demedim.
Peki tamam.
O sırada bir marka işbirliği.
Hayır o zaman sen de de ki ben Kürdüm de o zaman.
<laughs>
Ben lütfen müsaade eder misiniz?
Ben Azeriyim.
E tamam.
Reji beni uyarıyor, rica ediyorum.
Bu ne biçim bir tartışmaya geldi ya?
Rica ediyorum.
Hayır hayatım, sana bir şey söyledim, sen
Bir saniye lütfen.
Ama hayır, ama
devam ettin.
Sevgili
Niye uzattın
doğru bir şey değil ki.
izleyiciler, bir
Her şey o kadar
uzatmadın? Evet
saniye lütfen Nihat
ucuz
de tamam de geç
Doğan.
ki.
öyle.
Nihat Doğan bir saniye. Tuğba Ekinci. Bir kere her şeyden önce kimse Türk olmak zorunda değil.
Kahkül düzeltiyor ya.
Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Ay.
Ben Kürdüm. Ben Türk'üm. Ben Çerkezim. Ben Abazayım. Ben Boşnağım. Ben
Biz buradan devam abi. Biz buradan aynen <laughs> devam.
Türk'üm. Ben Çerkezim.
İşte bizim kısım geliyor.
Ben Abazayım. Ben Boşnağım. Ben Arnavutum. Ve bu bayrak hepimizin bayrağı.
Hepimizin bayrağı ya.
Kimse Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk olmak zorunluluğu yoktur. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının tek olduğunu, Misak-ı Milli'nin 784 bin kilometre kare bölünmez olduğunu herkes bilmek zorundadır.
Ben şunu demek istedim.
Bu konuyu da
Oha
Bunu
lütfen kapayalım.
tamam.
uzatmaya gerek yok.
Tebrik ediyorum Seyhancığım.
Sakin ol.
Cümleleri kısa kesmeye de gerek
Tebrik
Birbirlerini niye öptü? <laughs> Oo, inanılmaz. Aa, inanılmaz. İnanılmaz her şey. <laughs> Bundan sonra ben misak-ı milli sınırlarını sorduğumda bu chatte cevap veremez miyim? Bak nasıl ban yiyorsunuz hepiniz teker teker. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
yok. Ben şunu söyledim
ediyorum seni.
Bu
Ağzına sağlık.
Seyhan Soylu.
kadar net.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürdüm
Yani kimse lütfen.
Dur, acaba biz mi yanlış anladık Tuğba'yı?
diyecek. Bu kadar. Ben Türkiye Cumhuriyeti...
Hayır, öyle bir şey demek zorunda değil
<laughs> Ronay beni öldürecek. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya.
kimse. Lütfen rica ediyorum.
Bugün 10 Kasım hayatım. Ha bugün deme, yarın deme, ne gün diyeceğiz?
Ya bir şey söyleyeceğim öyle.
Ya bırak Allah aşkına, ben gelmiyorum bir daha bu programa.
Ne alakası var yani şu anda yaptığının?
Ülkücüyüm dersin.
Yani zaten seninle aynı şeyleri düşünüyor insanlar.
Gel şuraya ya, gel şuraya.
Ülkücüyüm dersin.
Yanlış anlıyorsunuz birbirinizi.
Bak.
Solcuyum dersin.
Bence bambaşka bir yere...
Altı üstü bugün 10 Kasım olduğu için üstüne basa basa söylediğim şeyi olabilir deyip geçiştiremiyorsunuz.
Hayır, ne münasebet.
Tamam.
Burası Türkiye
Yokum ben bir daha.
Hayır ya,
Cumhuriyeti.
Yokum ben bir daha.
gel buraya.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Yokum.
Tuğba Ekinci, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Sözleşmeniz yok mu Tuğba Hanım?
Tuğba Ekinci, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Oraya formayla oturtuyorsa ben bir şey söylediğimde Takdir görmek zorundayım.
Olmaz öyle bir şey. Ama öyle yok.
Ayrıca bu doğru bir şey.
Burada altın, bu ülkede 21 milyon insan var.
Hayır. Doğru bir tane.
Kürt olan.
Seyhan.
Kimse Türk'üm demek zorunluluğu yok.
Seyhan. Az. Seyhan. Az doğru yok. Az yanlış.
Anladınız mı? Yok böyle bir şey.
Hayır. Bugün 10 Kasım'sa bu söylenecek.
Kimse öyle bir şey yok.
Gel buraya.
Konuşma.
Ne alaka? Ne alakası var ya?
Tuğba.
Nasıl bir saygısızlık bu?
Ya şekeri fırladı şeker.
Nasıl bir saygısızlık bu ya? Ve tekrar ediyorum söylediğimi.
Tamam Seyhan.
Kimsenin tribünlere oynamasına müsaade etmem. Çünkü bu ülkede 21 milyon Kürt var. Ben bir Türk'üm. Ama kimse Türk olmak zorunda değil. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne olmak zorunluluğu var.
Şok oldum. Bu nasıl bir program?
Çünkü bir bayrağımız var ve o milletin içerisinde bir sürü etnik kimlik var. Ayrımcılık kimse yapamaz.
Yani evet.
Hele böyle özel bir günde. Buna müsaade etmem. İnsanların kişilik haklarına, insanların cinsiyetlerine, insanların mezheplerine, dinlerine, etnik kimliklerine
Ya bu bilim kurulunun da ötesinde yani. Bu masa Türkiye. Yani bu masa Türkiye abi. <laughs> Gerçekten. Bu masa inanılmaz bir masa yani. Diyorum ya, bunu kurmak her kimin fikri ise helal olsun. Helal olsun vallahi. Burası Türkiye'nin dip bebi yani. Gerçekten orası ama. <clears throat>
ve hangi coğrafyada doğduysa doğsun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve bu bayrağın altındadır. Ama eline bir bayrak alıp sallayarak veyahut da elinde bir kadehle 29 Ekim'i kutlamakla bu iş, kusura bakmayın, Türkiye Cumhuriyeti büyüktür ve Türklük olmuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk'ü de, Laz'ı da, Arnavut'u da, Boşnağı da biz hepimiz biriz ve bu vatanın bölünmez olduğunu biliyoruz.
Abaza. Hmm.
Ama kimselere dayatarak zaten bu zihniyet, geçmişte Alevilere bunları yapıyorlardı ve çarpılar atıyorlardı. Aleviler bu ülkenin, cumhuriyetimizin nöbetçileridir ve Kürt kardeşlerimiz de benim ne hakkım varsa Türk olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nde de Kürt kardeşlerimizin o kadar hakkı vardır. Kimse propaganda yapamaz. Herkes haddini bilmeli, çok önemli bir şey. Sanki bir bez parçasıymış gibi çekiştirerek hareket edilmez. Bahsettiğim şey Kurtuluş Savaşımızı anlı şanlı bayrağımız ve hepimizin bayrağı.
<laughs> Çok abaza benziyor abaza.
Benim de bayrağım, senin de bayrağın, Ece'nin de bayrağın. Ne alakası olabilir böyle bir şey? Yani iyice provokasyona çevirdiniz.
Sen de biraz sakinleş. Sen de...
Kürt ve Türk kardeştir lütfen. Bunun tartışması bile çok çirkin. Kürt de Türk de kardeştir.
Ya kim tartıştı onu anlamadım.
Vaktinde bu savaşlarımız olduğunda
Kim derdi şunu anlamadım.
Of. Of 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 of.
Da Türkler
Of!
Şu bayrağı getirir misiniz bana?
kadar Kürtler de savaştı. Biz hepimiz kardeşiz.
Hayır kim? Tamam hayır, sorun nerede yani?
Oradaki bayrağı alabilir miyim?
O zaman niye buraya geldik?
Arkanızdaki
Sorun yok.
Biz
Yani oturup burada
büyük bayrağı.
buraya niye geldik şimdi?
neyi tartışıyoruz? Yok Kürt'üm, yok Türk'üm, gerek yok. Tartışmayın işte. Herkesin milliyetçilik duyguları kabarıyor, bir
Arkadaşlar.
Canikom, milliyetçilik Türklük
şeyler oluyor. Gerek. Ya
Hep
üzerinden yapılmaz.
burası böyle bir platform
beraber, hep beraber.
Türkiye Cumhuriyeti üzerinden yapılır.
ya. Ya burası böyle bir platform değil ama yani.
Bırakın bunları. Yıllarca bedelini ödedi. 45 bin tane şehidimiz oldu arkadaşlar. Bırakın bunu ya.
Ama bu ayıp ama ya.
Ölenlerin içerisinde 45 bini, 25 bini emin olun Kürttü.
Kaç yaşında insanlarsınız ya.
Buraya koyalım Seyhan'ın arkasına.
Üf. Kürt olduğu için hiçbir şekilde tepki görmedi.
Arkada tam konuşuyordu Bağırcan'dan.
Çünkü bu ülkede hiç kimse Kürtlere tepki göstermez. Bu ülke bizim hepimizin ülkesi.
Hep beraber iyi yaşayalım, hep beraber.
Dediğim gibi yarı Kürt yarı Türk olan bir insan olarak bunu söylerim ben. Bu ülkede bundan dolayı tepki görmedi.
Ece Ronay'dan konu nereye geldi
İşaretinden dolayı tepki gördü. Önce bir
İşareti o
ya?
anlayın.
yapmamış ama. Arkadaşı yapmış zafer işareti.
Yavrucuğum o da Rabia işareti yapınca anlamayanlar da demiş ki PKK işareti.
Zafer işareti PKK'ya ait bir işaret olamaz ki zaten.
Tatlım onların ikisi birbirine çok yakın. Öyle anlaşılabiliyor.
Çok çirkin ya.
Yok abla, şu şekilde oldu. Sadece zaten bana PKK diyen o
Ne alaka ya? Oğlum peace değil mi lan bu? Şeyde çok yapıyor. Mesela bunu işte ne bileyim ben Korelilerin fotoğraflarında da çok görüyorum. Böyle yapıyorlar. Mesela böyle yapınca o zaman ANAP'lı mı oluyoruz? <laughs> Anlamadım yani. ANAP kapandı gitmedi mi abi? <laughs> Anlayamadım. Yok pardon, ANAP değildi bu, neydi ya? Mühendis hatta kendisi. Allah rahmet eylesin, bak adını unuttum. Aa, Erbakan, Saadet ha. Bunu yapınca mesela Saadet Partili mi oluruz? Okey yani. Okey anlamında kullanıyorsun ya bunu. Ama mesela Saadet Partisi hep bunu kullanıyordu eskiden. ANAP değil, ANAP'ınki başkaydı. ANAP'ınkini hatırlamıyorum şu anda. ANAP'ınki bu muydu ya? Turgut Özal ANAP'lı mıydı? Bütün kafa gitti benim abi. Benim kafa çalışma <laughs> yapısı bu işte yani. Ay inanılmaz. <clears throat>
bahsettiğimiz program. O program sırf Kürt olduğum
Tamam, o fotoğrafı göstermediler mi? Onu göstererek.
için oradan vurmanın daha kolay olduğunu biliyorlar. Şimdi bir Türk...
Ablacığım Kürtlere kimse laf söylemez. Herkes artık Kürt, herkes Türk.
Yok sen şu şekilde yani
Yani kimse kimseye laf söylemez.
Geçmişte kaldı o işler ya.
tam olarak şunu
Pardon.
Sinir geldi içime.
söylemeye çalışıyorum. Şimdi mesela örnek veriyorum. Seyhan abla sen Türksün değil mi? Biri sana kalkıp da PKK diye iftira attığı zaman ne alaka der insanlar. Ama bir Kürt'e PKK diye iftira atıldığı zaman illaki soru işareti kalıyor, kalmıyor değil.
Doğru söylüyor.
Yani buradan yürümelerinin sebebi, o programın buradan yürümesinin sebebi.
Aynen öyle.
Onun dışında ben halktan hiçbir tepki almadım ki o konuda.
Şimdi bana herhangi birisi FETÖ'cü demiş olsa o kadar Pensilvanya'ya gidip Fethullah Gülen'in evinin önünde eylem yapıp şehitlerimizin fotoğraflarını evinin önüne asmışım.
Halk hep arkamdaydı.
Bana tutar mı? Tutmaz. Bana şimdi birisi PKK'lı dese tutar mı? Tutmaz. Ama Kürt olduğundan dolayı insanların kafasında kalabilir.
Ya bu gencecik bir kız ama. Ya.
Wow, yani inanılmaz bir program. Gerçekten inanılmaz bir program. Bahar Candan dişlerini yaptırdı değil mi? Selin Ciğerci, Neşet Ertaş'ı ve Uğur Yücel'i tanımayan şarlatandır. Ebru Polat Seren'i övdü, kankisi Sisi gömdü. Bir dakika, bir saniye, bu look nedir? Ünlüler bir günlük cumhurbaşkanı olsa ne yapardı?
Şimdi arkadaşlar ben bir soru sormak
Yani.
Wow, yani gerçekten. <laughs> Artık yuhunuz yani. Yuhunuz.